<chuckles>
<laughs> Aa, şekil oç diye.
Of. <chuckles> Hocam şu dağı görüyor musunuz? Şuradaki.
Evet.
Şuradaki ağacı görüyor musunuz?
Evet.
Tamam artık götünüzde görünüyorum.
<laughs> 5 dolardan fazla verme.
Uf. <chuckles>
Dostum bu mu beni korkutacak? Ne haber, nasılsın? Annen. Neyse devam edebiliriz. Ördeğe pompa geçecekler. Yürümeye devam edebiliriz. Hiçbir şey yok. Sakin olalım. Ne haber kardeşim? <laughs> Şu an kudumun şeyini devir artık. Be düz gider, annenin iki düz gider. Annen anne. Dön geri döndü. Fener mener bir şey yok mu? Nasıl yok lan? Hayır. <laughs> Geri zekalı. Öl. Bu kadar mı? Şimdi bir düşün. Karşına bir tane adam geliyor ve sıkıntı çıkarıyor. O yüzden alacaksın jobu götüne götür. Sorun şu ki deviri sus. Şunu devirip ondan sonra kaçacağız. Sapık mısın lan? Bunu devirip bak önümden çıkman lazım. Ya amına koyayım, devirip kaçıyoruz işte ya. Atmadı. Neyse o zaman gidelim. Dostum iyiyim, sıkıntı yok. <coughs> Sesim gitti ananı s**. Abo adamı s**ler. Abim iyi misin? Bir de sıçmışlar herhalde. Yok yok, o başka şeyler. Saklamam gereken bir sekans yok deme. Ay sizin fenerinize sıçayım, bu nasıl fener ya? Bilmiyorum ya. Abima aa aptal. Aptalsın.
Ben neyse ben bir şey demek istemiyorum bana.
<laughs>
<chuckles>
Ananı s**eyim. Girmesini istediğiniz arkadaşınıza gönderin. <laughs> 5 dolardan fazla vermem.
Abi. Ya baba çok ayıp bir... Allah Allah.
<laughs> Sen işleri bilmiyorsun, sus piç.
<chuckles>
Heh. Banlandın mı? Sen dur, sen dur, babamı çağıracağım, senin ağzına sıçacağım. Harbiden?
Orada.
Oğlum bu arada bir şey diyeyim mi? Bu araç çok şık lan. Elon Musk falan mı üretti lan bunu?
Abi çiziği var. 10 dolardan fazla ver. Şu tatlılığı, şu güzelliğe bakar mısın? Hep korkacak mıyız? Şunun tipine bak. Gerizekalı. Şunun güzelliğine bak. Hop. Aman Allah. Lan özür dilerim. Ha bir tane daha. Gel buraya. Hop seni atma zaman geldi. Pat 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 pat. Ne haber, nasılsın? Çok mutlular. Yalnız benim param yok. Besleyecek hiçbir şeyim de yok. Ne haber lan? Rainbow Field. Geri zekalı tipe bak. Sana ne yaprağım? O ne lan? Ayan anan best, anan best, anan best, özür dilerim.
Yukarıdaki hız sınırı
Drift gel.
Oğlum. Yukarıdaki hız sınırı levhaları bizim sikleyiş şekli. Uy, uy, gördün mü?
Gördüm.
Abi siz istediniz bunu.
Oy oy oy. Şu an onları var ya fena sikersin. Ama aman oğlu sürüş yüzünden.
Alalım.
<laughs> Bu adam ne oluyor?
Onlar da beni yapıyor.
<laughs> Sağdaki adamda ne oluyor? Soldaki pardon. Bas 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 tüm gücünle. Bas.
Geriden başladık ama.
<laughs> Geriden de gitmeye devam. Oy. Oy. Abimden seri geri dönüş. <laughs> Öndeki araç yarayı. Ve birinci Muhammed oluyor.
Koyuş.
Kol gibi. Tam yani. Buraya gelen vardı sanki, ben gördüm, o hangisi buraya gelen? Dostum burada ne oldu? O nasıl bir tip oğlum? Mutasyon uğramış adam. Afiyet bal şeker. Abi selamun aleyküm. Komik mi lan? <laughs> Evin kapısı nerede? Şimdi buraya. Damn motherfucker. Çok ucuzdu. Çok ucuz bir korkutmaydı. Ben korkmadım bundan. Buraya açıp. Oh my god motherfucker it's got fucking gosh. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ben yokum. Açmadın. Görmedin. Açmayacaksın. Görmedin çünkü beni. Yani işte oğlum ustayız, ustayız, usta. Usta anlatabiliyor muyum usta? Yalnız bu benim biraz götümde ama. Ya başladım yine bak ya. Hop hop. Şunu tatlılığına bak. Nasıl çok yapışkansın sen ha. Hadi bakayım. Baram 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 baram.
Ya bu ölmezsin ya. Bu ne ya? Ya bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Buraya gelmiyor. Am, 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 am. Koş sana amcık amcık, koş koş. Koş şuradan. Of ya, ne sorunlu bir şey çocuksun ya. Ya o ananın odunlar ya, baksana. Adamlar odunculuk yapmış. Oh! Dilim göt girdi, o nasıl bir geliş ya, Allah Allah. El feneri. <laughs> El feneri. <laughs> Ananı önümü görmüyorum. Ya sıkıntı yok ya. Ya görmedin değil mi? Bak bu saklama yerleri bokuna yok yani. Kapı kapanmıştı arkamda. Kapı arkamda kapanmıştı ama.
I got you, homie.
Ya şuş ya. Kapı kapı abi, kapı kapansa bilmez ya. Yeter. Bakmıyorum. Ebenin amı yani. Giremezsin. <laughs> Giremez gerizekalı. Ya Allah, geri döndük işte yani. Gereksiz müzikler yapıyorsunuz. Nereden gidiyoruz? Sağ sol. Buradan geri devam edeceğim tabii ki. Tamam, buradan devam edeyim o zaman. Fucking the bullshit, fucking bullshit. Spamlan, dibimde spamlan, tamam mı? Şaşırtma, içine sıçtı. Kesin. Hayır. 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 Elveda dünya. Bir şey geliyor. Amına koyduğumun yerine giremiyorum, gördünüz mü? Giremiyorum. Oyun senin bug'ını girmiyor, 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 girmiyor. Motherfucker. Hayır tabii şu kapıyı açarsa jump scare. <laughs> Arkamı döndüm an. Şimdi o yatağın altında bir şey var. Dönme, arkanı dönme. Arkanı dönme. Önünü dönme. Tamam artık önünü Ayo bana ne oğlum, ben gidiyorum. Harbi gitti lan.